Selamlar değerli arkadaşlar. Çarşamba günündeyiz. Ekonomiyi ve piyasaları değerlendireceğiz. Borsayı, dolar T L'deki durumu, bu değerli metalleri konuşmaya çalışacağız. Ama tabii güne biliyorsunuz zamlarla başladı. Köprü ve otoyol zamlarıyla. Oraları bir konuşmamız lazım. Çünkü bu geçen gün tasarruf tedbir paketi açıklandığında bunu konuşmuştuk. Yani daha fare bile doğurmadı. Adı tasarruf ama tasarruftan eser yok ve bunun bedeli olarak vatandaş bu bütçe açıklarını kapatacak. Nasıl kapatacak? Yine ağır vergilerle, zamlarla ve yüksek enflasyona maruz kalarak kapatmaya devam edecek. Şimdi köprü ve otoyollara yapılan zam yüzde altmış. E şimdi yıl başında da yüzde elli seviyesindeydi. Bunu bileşikte baktığımızda da yüzde yüz kırklara falan denk geliyor. E şimdi böyle bir durumda baktığımızda TÜİK'in enflasyonu altmış dokuz seksen, hedef enflasyon otuz sekiz. E bunu nereye koymamız lazım? Mehmet Şimşek'in açıklamasına göre bunun enflasyona katkısı sıfır nokta sıfır beş seviyesinde diyor. E o zaman bir marjınız daha var. Önümüzdeki aylarda bir zam daha mı bekleyeceğiz? Bu da ayrı bir işin yani trajikomik tarafı. Şimdi e, ve bu başlangıç maalesef. Yani bundan sonra devamı gelmez diyemiyoruz. Çünkü şunu görüyoruz ki bütçe açıkları tam gaz devam ediyor e, ve ciddi bir şekilde vatandaştan ve bir yerlerden para bulma gereksinimi var. Bunu da nasıl yapacakları ortada. K D V genel düzey oranı yüzde yirminin üzerine çıkmayacak. Bunu biliyoruz. Ama o bir ve iki nolu listelerdeki ürünler o sepetlerden çıkarıldığında orada ekstra K D V geliri elde etme şansı olacak devletin. Ki ilk dört aya baktığımızda sevgili arkadaşlar toplam vergi gelirleri içerisinde dolaylı vergilerin payı yüzde yetmiş beşler seviyesinde kabaca. Yani inanılmaz büyük bir oran var burada. Yani vatandaş ödüyor. Türkiye'deki yüzde birlik en zengin kesim ülkedeki yaratılan gelirin yüzde kırkını, servetin yüzde kırkını alıyor, kullanıyor. Ama vatandaşın büyük kısmı da işte ucuz halk ekmek kuyruklarında, et kuyruklarında hayatını sürdürmeye devam ediyor. Açlık sınırının altında yaşamaya çalışan emekliler ve asgari ücretleri gözlemliyoruz. Beyaz yakanın yakası kararmaya devam ediyor. Hep konuştuğumuz gibi. Şimdi bu tablo enflasyonla mücadele tablosu değil. Adını koyalım. Enflasyonla değil, halkla mücadele tablosu. Yani bir savaş var. Evet, enflasyonla savaşıyoruz deniyor ama bu savaş bence başladı ama bu savaş enflasyonla değil, halkla. Halkın artık hani nefes alacak yapısı kalmadı bu ağır vergiler ve enflasyon nedeniyle. Ama gördüğümüz gibi sürekli vatandaş üzerinden bir enflasyon mücadelesi gözlemliyoruz. Bana gelen yorumlara baktığımızda bu esnaf kredi kooperatifleri vasıtasıyla bu kamu bankalarından kullanılan taksitli kredilerin faiz oranları güncelleniyor.
Yani şimdi taksitli kredilerin faiz oranlarına kadar güncellemeye gitmeye başladık. Bu e, sürdürülebilir bir yapı değil. Yani daha ne kadar sıkabilirsiniz bu yapı içerisinde esnafı, vatandaşı, bireyleri, e, ahlakıyla, namusuyla çalışan işletmeleri, ticari ticaret erbabını e, bu iyi bir yere gitmiyor. Bu vergi harcaması dediğimiz, yani aslında harcama dememize bakmayın, tanımı böyle. Devletin almaktan vazgeçtiği, yani vergi muafiyetleri, istisnaları falan var ya, bunun işte payı yaklaşık yüzde yirmi altı seviyesinde falan, yirmi altı buçuk seviyesinde. Yani siz hangi şirketlerden vergi almaktan vazgeçiyorsunuz, ne kadarı, ne kadar vergi ödemiyor bu şirketler, neden bunu yapıyorsunuz, bunların açıklanması ve burada direkt düzenlemeye gidilmesi lazım. Ama bunu yapmayıp sadece dolaylı vergilerle vatandaşın zaten geçinmekte zorlanan vatandaşın üzerinden alırsanız burada bir vergi adaletinden söz edemeyiz. Bu önemli. Diğer bir husus, Profesör Doktor Murat Batı'nın T yirmi dörtte yazısı var. Açıp okuyabilirsiniz. Vergi cennetleri diye bir kavram var, biliyorsunuz. Nedir bu? İşte bir takım adalar, ülkeler, işte offshore diye tabir edilen yerler. Şimdi buralara kanunen baktığınızda e, para aktarımı olduğunda Türkiye'den yüzde otuz stopaja tabi. Ama bunun açıklanması gerekiyor bu stopaja tabi olması için. Yani Cumhurbaşkanı'nın bu ülkeleri belirlemesi gerekiyor. Bu ülkelerin listesinin oluşması gerekiyor. Ama uzun yıllardır Türkiye'de bu liste yok. Bu ülkelerin adı belli değil. Şimdi esnaf üzerine, kayıt dışılıkla mücadele üzerine falan bir sürü açıklamalar yapıyor ya e, Mehmet Şimşek. E, işte vergi denetimleri, kayıt dışılığa izin vermeyeceğiz vesaire, kayıp kaçağı önleyeceğiz. Buradan bu tarz adalara para gönderenler zaten güçlü isimler ve güçlü büyük para kazanan şirketler. Bu ülkelerin isimlerini açıklayın ki Türkiye'de vatandaşın cebinden bu kadar vergi alınırken kim ne kadar vergi ödemiyormuş oraya para gönderirken bunu bir görelim. Yani yüzde otuz gibi bir rakam var, oran var orada. Neden bu açıklanmıyor? Mehmet Şimşek'in bence Hazine ve Maliye Bakanı olarak buraya bir el atması lazım. Bunu da bekliyoruz. Şimdi diğer bir husus şu, e, kitabın ortasından konuşalım. Biz şimdi ekonomiyi konuşurken siyasi gerçekleri de ortaya koyacağız. Çünkü bazılarının işine gelmese de ekonomiyi, ekonomik koşulları, enflasyonu, para politikasını, maliye politikasını, sizin yaşadığınız koşulları, ücretlerinizi siyasetçiler belirliyor. Dolayısıyla burayı görmek zorundayız. Şimdi ülkenin durumu. Ee, bir kere nüfus istatistikleri de açıklanıyor. Senin nüfusun azalıyor. Artış oranı azalıyor, düşüyor. Sığınmacı nüfusu Türkiye'de artıyor. E sen vatandaş olarak, sosyal olarak, ekonomik olarak dışa göçe zorlanıyorsun, yurt dışına. Birileri buraya göç ettirilmeye çalışılıyor. Sen mülk edinemiyorsun, ev, araba, arsa vesaire zorlanıyorsun. Ama birileri çok rahat gelip bu ülkeden mülk edinebiliyor. Senin ülken sana pahalı ama yabancıya ucuz. Faizi sen ödüyorsun ama yabancı gelip senden faiz alıyor. Senin emeklin hastaneye gidiyor, muayene ücreti ve ilaç ücreti kesiliyor o emekliden. Aldığı, verdiğiniz ufacık bir maaştan bunu kesiyorsunuz ama sığınmacılara ücretsiz sağlık hizmeti sunuyorsunuz. Sizlere soruyorum, yorumlara yazın. Bunun adı nedir?
Bu ne demek? Biz bu ülkenin vatandaşı mıyız yoksa gerçekten mülteci durumuna mı, sığınmacı durumuna mı düştük? Bunların konuşulması lazım. Yani özellikle e, böyle hesaplarıma girip e, saldıran trollerden de eğer bir, biraz azıcık vicdan kaldıysa onlardan da cevap bekliyorum. Şimdi ve özellikle şunu vurgulamak lazım. Emekli ve çalışan kesimi enflasyonu ezdirmek istemiyorsanız eğer enflasyonu e, gerçekten herkesin güvenebileceği kriterlere göre açıklamanız gerekir ve ücretleri de ona göre belirlemeniz gerekir. Ancak buradan gerçek bir mücadeleye başlayabilirsiniz. Yoksa alacağınız tüm tedbirler ki bugüne kadar olduğu gibi vatandaşı daha da yoksulluk girdabına sokacaktır. Bunu da gözle, gözlemliyoruz. Diğer bir husus şu, e, adını biz çok net koyalım. Bu sistem değişmeden ekonomi düzelmez zaten. Sadece yalancı baharlar yaşarız belli dönemlerde gelecek sıcak parayla. Yani yasama, yürütme, yargı, e, denetim ve şeffaflık. Bununla birlikte liyakat kadrolarda. Bu, bunlar sağlanırsa ancak gerçek manada bir toplumsal refah, sürdürülebilir kalkınma durumundan bahsedebiliriz. Bunu da açıkça ortaya koymuş olalım. Mesela Arjantin'de politika faizi Milei geldiğinden beri yine düştü. Düşüyor sürekli. yüzde kırka geldi. E, emeği geçenlere teşekkür ederiz. Yani e, Arjantin gibi bir ülkenin politika faizi bizden daha düşük artık. Zirveyi ele geçirdik. E, ve ama maalesef öyle bir noktadayız ki bu faiz bile yetmiyor. Yani gerçekten de emeği geçenlere, e, Işıltılı beyefendiye ve şu an B D D K'nın başında oturan beyefendiye teşekkürler. Şimdi ağır vergiler, iki tane servet transferi yaşıyor bu ülke. Bir, ağır vergiler ve enflasyonla yoksul halktan zengin kesime bir servet transferi var. İkinci servet transferi, bunun adını şöyle koyalım. Yine ağır vergiler ve e, enflasyon vasıtasıyla e, yoksul halktan bu sefer sığınmacılara servet transferi var. Ve bu transfer sürekli yoksul halktan yukarı tarafa ve diğer kesimlere doğru gerçekleşiyor. Bunları konuşmamız gerekiyor ki e, gerçekleri ortaya koyalım ve gerçek bir çözüm üzerine konuşabilelim sevgili arkadaşlar. Şimdi geçen gün paket açıklandığında söyledik. Yani e, iş yine vatandaşın cebine, sırtına kaldı. Bunu söyledik, konuştuk. E, ve cari açığımız mesela Mart ayında, Mart iki bin yirmi üçte elli iki nokta altı milyar dolarmış. Hani övünüyoruz ya, cari açığı düşürüyoruz diye. Mart iki bin yirmi dörtte otuz bir nokta iki milyar dolar. Böyle bakınca bayağı düşmüş görünüyor değil mi? Ama net hata noksan kalemine baktığınızda on altı nokta bir milyar dolarlık bir çıkış var. Bu ne? Kayıt dışından ve adını koyamadığımız bu sistemden çıkan, dışarı giden para ne? Bunu da koyduğumuz zaman kabaca kırk yedi nokta iki milyar dolar cari açığa tekabül ediyor. Ve e, geçen seneye göre evet beş nokta dört milyar dolar bir iyileşme var. Ama zaten ekonomiyi daralttın, kredi faizlerini arttırdın, ekonomik aktiviteyi küçülttün, ithalatı azalttığın zaman otomatik olarak bir miktar azalması çok doğaldır. Yani burada bir başarı yok, onu demeye çalışıyorum. Bu da görülmeli. Bu kadar sıkılaşma, bu kadar faiz artışına, bu kadar büyük bir hani başarı hikayesi yaratıyoruz demeye geldiğimiz nokta bu sevgili dostlar.
Şimdi Şimşek'in açıklamaları var bugün. Para politikası duruşu yeterli düzeyde sıkı ve enflasyon beklentileri çıpa, beklentilerini çıpalıyor. Yani beklentileriniz çıpalandı mı arkadaşlar? Yani enflasyonun düşeceğine inanıyor musunuz? Size sorayım. Ee, ve yeterli düzeyde sıkı e, ve artık iş maliye politikasına geldi. Merkez Bankası harika bir iş çıkarttı dediğine göre e, acaba politika faizi bundan sonra artmayacak mı? Tepeyi gördük mü? Bu da değerlendirilmesi gereken bir husus. E, bunu da konuşmuş olalım. Diğer bir önemli mesele döviz kredileri meselesi. Bakınız bankalar üstündeki riski atıyor, T L kredi vermiyor. E, firmalar döviz kredisine yönleniyor. E, ama burada büyük bir balon ve risk oluşuyor. Yarın öbür gün bu e, süreç böyle kısa vadeli süreç geçer. Yaz ayları biter, kış aylarına geliriz. Deniz biter, kara görünmeye başlar. Ondan sonra sıkıntı yaşamaya başlar bu firmalar. Ciddi batışlar ve finansal e, kalitesinde, bilançosundaki finansal kalitesinin bozulduğu firmalar görebiliriz. Firmaları uyaralım buradan. E, tedbirinizi alın. Yani bugün hani faiz daha düşük diye ve kur da aşağıda diye alıyor olabilirsiniz ama bunun sonu size hüsran olarak geri dönmesin. Önlemlerinizi alarak kullanıyorsanız kullanın. Merkez Bankası işte tabii e, doları baskılayarak insanlar biraz T L'ye geçiyor, biraz oradan hani rezerv alıyor diye övünüyorlar ya. E, bir taraftan da e, tabii ki işte bu döviz kredilerini alanlar ne yapıyor? E, T L'ye dönüp e, bu da işte dövizini satıyor, T L alıyor karşılığında. Bu da o tarafı arttırıyor. Bir miktarda sıcak para geliş yurt dışından. İşte bu bir illüzyon yaratıyor. Ekonomide her şey harika gidiyor. Bakın T L'ye güven tesis edildiği gibi bir hava yaratıyor. Bunlar e, öyle çok da kolay e, çözülebilecek hususlar değil. Onu ifade edelim sevgili arkadaşlar. Diğer bir mesele ons altın, ons gümüş. Biraz yükseliş var. Enflasyon beklentisine odaklanmıştı. Verisine odaklanmıştı piyasalar Amerika'da. Aslına bakarsanız beklentiye paralel gibi bir e, durum var. E, ama şimdi burada da bir illüzyon var. Küresel çapta e, borsalar ve kripto piyasası üzerinde. Burada çok güvenmemenizi öneriyorum. Hala riskler devam ediyor. E, ama tabii ki bu kısa vadeli. E, enflasyonist süreç uzun vadede devam edecek tüm dünyada. Ben bunu böyle düşünüyorum. Dolayısıyla da e, şu anda bir son dakika haberi var. Mesela okurken e, Slovakya Başbakanı vurulmuş galiba. E, Slova- Slovakya İçişleri Bakanlığı'ndan geldi. Detayını öğrenmek lazım. Yani küreselde işler hem jeopolitik riskler açısından hem enflasyon açısından iyi gitmeyebilir. Kısa vadede e, bazı teknik seviyeler değerli metallerde de var ons bacağında. Ama e, tabii orta vadede oraya güvendiğimizi ifade ediyoruz. Borsa tarafına gelelim. E, bir şekilde yukarıda bazen holdinglerle bazen bankacılık endeksiyle yukarıda tutulan bir yapı olduğunu gözlemliyoruz hep birlikte. Ama güven vermediğini ve bir bant içerisinde aşağı yönlü bir trend oluşturmaya başladığını zaten hep birlikte izliyoruz. <coughs> Hisse bazlı e, ayrışmaların olduğunu gözlemliyoruz. Endeks evet bir yere gidebilir ama hala e, hiçbir şey kazandırmayan ve aylar öncesi seviyelerin gerisinde olan şirketler var. Evet, kazandıranlar da var. Seçicilik burada önemli demiştik. BIST otuz özellikle demiştik bazı noktalarda. Gitmeyen güçlü hisselerden bahsetmiştik ama o zamanlar kızmıştı herkes bize. E, fakat orada da şu anda hani kısa vadede ben bir belirsizlik görüyorum. E, evet, bir düzeltme olması halinde tekrardan e, pozisyonlar güncellenebilir ama şu an e, full pozisyonda olanlar için bence risk var. Hani portföyün belli bir bölümüyle olan, nakit bulunduran, e, alternatif varlığı olanlar için e, düşüşler olsa bile e, iyi şirketlerde ise bunlar yine fırsattır. Bu ayrı bir şey ama full hareket eden, e, bütün parasıyla veya krediler alarak e, bir şekilde buralarda olanlar için önümüzdeki süreç biraz bence yani dikkatle izlenmesi gereken bir süreçtir. Onu ben böyle ifade ediyorum. Özellikle e, bu on bin yüz kırk beş, on bin yüz kırk, on bin yüz kırk beş, on bin yüz elli arası destek çalışıyor. E, teknik olarak bakanlar için. Orayı kırması halinde daha aşağılara gitme potansiyeli de olabilir. Tabii oranın aşağılarında gördü mü? Gördü ama toparladı. Mesela on bin yüz yirmileri gördü. E, fakat şu anda baktığımızda on bin yüz kırk beşler e, bence önemli. Şu an diğer bir işte destek küçük on bin yüz altmış beşler var. Ama aşağıda tabii e, daha e, on binin üzerinde tutunduğu sürece tabii ki potansiyelini bir miktar koruyacaktır. Belki on bin kırkların üzerinde falan tutunduğu sürece ama aşağıda ta, daha farklı dokuz bin dokuz yüz ellinin falan da altına kırarsa eğer daha farklı bir senaryoyla karşılaşabiliriz. Dikkatli olmakta fayda var. Temkinli ilerlemekte fayda var. Çünkü endeks biraz e, yukarıda tutulmak üzere tutuluyor gibi bir durumu bir süredir size anlatıyorum. Hisselerin birçoğunda e, önemli hareket yok ama tabii ki anlamlı hareketler yapanlar da var. Orayı da inkar edemeyiz. Söyleyelim. Sizlerin faydasına söylüyorum. Yani yoğurdu üfleyerek yemekte fayda var. Çünkü daha önceki örnekleri çabuk unutuyor yatırımcı. Bir strateji var şu anda. T L geçiş stratejisi. Bu topyekün her kanaldan kullanılıyor. Uluslararası kurumların açıklamalarıyla, içeriden yapılan açıklamalarla vesaire. İşte piyasaların kendi dinamikleriyle değil de bir şekilde dizayn edilerek ilerlemesiyle bu tasarım var. Ee, ama küreselde herhangi bir negatiflik olması da bu tarafları bozabilir. Dikkat etmekte fayda olduğuna inanıyorum. Çünkü paranız olduğu sürece fırsat hiçbir zaman bitmez. Paranız varsa illaki bir yerden bir trend yakalama şansınız olur. Ee, bir şeyler yukarı giderken içinde olunmadığında çok e, kaybedildiğine inanılıyor ve bu manada riskli kararlar alınabiliyor. Sadece soğukkanlı ve sakin kalmanın temel parametre olduğunu unutmamanız açısından bunu ifade ediyorum. Hepinize bol kazançlı, güzel günler e, diliyorum sevgili arkadaşlar. Görüşmek üzere, sevgiler, saygılar.